Devam devam. Hı. Ne biliyorduk? Tamam ya, gönül selamı.
Namaz. Aynen.
Değil mi? Gönül selamı. Buradan e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip, saygıdeğer Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. on beş Temmuz'da bize nasıl dışarı çıkmayın, dışarı çıkın dedi. Herkesi sokaklara, meydanlara, havalimanlarına davet etti. Herkes dışarı çıktı. Şimdi ne diyor Cumhur Reisimiz? Allah razı olsun. Sağlık Bakanlığımız olsun, Cumhurbaşkanımız olsun. Evlerinizde kalın, dışarı çıkmayın diyor, değil mi? Biz de ne yapıyoruz?
Yani.
Sevdiklerimizi düşünüyorsak, sevdiklerimiz için evde kalıyoruz ve sağlık çalışanlarımıza, doktorumuza, hemşiremize, aile hekimlerimize Allah razı olsun canla başla e, mücadele ediyorlar. Herkesin yardımına koşuyorlar. Herkes için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bizim için de yapmaya çalışıyorlar. Değil mi Hidayet? Ha, hepimizin çalışıyorlar.
Yani aynen.
Ee, Allah e, ne diyeyim, ayaklarına taş değdirmesin. Allah razı olsun doktorlarımızdan, hemşirelerimizden, sağlık çalışanlarımızdan. İnşallah ki fazla büyümeden de bu nalet virüsü bir an önce başımızdan def ederiz Allah'ın izniyle. Bugün kandil, herkesin kandili mübarek olsun. Camilerimize gidemedik ama evlerimizde namazımızı eda edeceğiz. Bu sene de böyleymiş. Kısmet nasip meselesiymiş. Sevdiğimiz için, kendi sağlığımız için, dışarıda arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun sağlıkları için bu sene de böyle olsun. Hayırlı kandiller dilerim. Birkaç da bir şeyler siz konuşun Hidayet.
Aynen arkadaşlar, bugün de kandil, namazlara gidemedik. Artık evde kılacağız. Yapacak bir şey yok. Koronavirüs denen bir virüs var. Onun için arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Biz de bütün sağlık personellerini de aynı alkışladık arkadaşlar. Sesler geliyor mu bilmiyorum da araba se- korna sesleri, ıslık sesleri geliyor size herhalde.
Dışarıda bayağı bir yoğunluk var. Biz Kayseri'deyiz arkadaşlar bu ara.
Aa, lambalar daha yakıp yakıp söndürüyorlar.
Tekrardan saygı ve sevgilerimizi sunarız. Ee, Sağlık Bakanımızı, değil mi? Sağlık Bakanımız adına birkaç bir şeyler söyle.
Aynen.
Nasıl yani?
Ya hani Sağlık Bakanımız hakkında hani Allah razı olsun, geçen televizyonda gördüm. Gerçekten içimiz doldu. Gözleri böyle kan çanağa dönmüş.
Aynen.
Uykusuzluktan dolayı, yorgunluktan dolayı. Bizler için çalışıyor ve biz de sizler için çalışacağız. Sayın büyüklerimiz. Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah ki kimseye bir şey olmadan bir an önce bu nalet belayı da defeder üstümüzden. Ne diyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımız gönül selamı. Kol birkaç da sen bir şeyler de Zeynep.
Koronavirüs.
Ne diyoruz?
Korona.
Gönül selamı.
Korona.
Heh.
Mesela.
on beş Temmuz'da nasıl dışarı çıktıysak Cumhur, e, Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın isteği üzerine dışarılara, havalimanlarına davet etti.
Bu sefer de çıkmayacağız.
Bugün de ne diyor? İçeride kalın. Dışarı çıkmayın, sevdiğinizi düşünün, kendi hayatınızı düşünün. Biz de içerideyiz.
Aynen.
Dışarı çıkmak yok.
Siz de
Saygı ve selamlarımızı sunarız. Kendinize iyi bakın.
böyle
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller dilerim.
bay bay. Görüşmek